Biz Anadolu'yu karış karış dolaşmaya, hayata gülümsemeye başladık. Az gittik, uz gittik. Alişan ile
Hayata Gülümse.
Dere tepe düz gittik. Hasatlar yaptık.
Of be. Bal gibi ya.
Yemekler pişirdik.
Muhteşem ya.
Birbirinden güzel hikayeler biriktirdik.
Demek hocalar hiç yardım etmiyor ya. <laughs> Eyvah eyvah.
Alişan geldi, köyümüze neşe geldi.
Bu şekilde davranmayın. Ayıptır. Şimdi buluşma vakti.
Her sabah ben de Alişan'ı izliyorum.
Evimize dönüyoruz.
Oh.
Sizleri de Türkiye'nin birinci kanalına bekliyoruz.
Alişan oğlum çok özledik. Hadi başla gayrı.
Başlıyor, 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 başlıyor. T R T birde başlıyor.